Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak kripto para analizleri, emtia analizleri, airdroplar ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu hafta bir çekilişimiz var sevgili dostlar. Çekilişimiz piyasalar haftaya nasıl başladı videosunun altına yorum yaparak ve videoyu beğenerek çekilişe katılıyorsunuz. Bir dahaki pazartesi günü de kazananları açıklıyoruz sevgili dostlar. Zaten bu çekilişleri yapıyorduk. Biraz ara vermiştik. Büyük çekilişimiz vardı hatırlarsanız 1000 dolar değerinde. O çekilişin ödüllerini dağıttıktan sonra artık her hafta yaptığımız çekilişlere de devam edeceğiz sevgili dostlar. Biliyorsunuz sürekli airdrop ve whitelistler paylaşıyoruz. Airdrop'lar bir form dolduruyorsunuz ve ücretsiz çekilişe katılıyorsunuz. Size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Bunları kaçırmamanız önemli arkadaşlar. Whitelistlerde projeyi beğenirseniz belli yatırım yaparak piyasadaki listeleme fiyatından daha ucuza alabiliyorsunuz. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bunları da hatırlatmak istiyorum. Twitter adresimiz var Para Havadis adlı. Burada sürekli güncel gelişmelerle ilgili, ekonomiyle ilgili tweetler paylaşıyoruz. Bunları da takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Yine detaylı paylaşımları Telegram adresimiz var Para Havadis adlı. Oradaki buradan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Yine ekonomi haberlerini okuyabileceğiniz Para Havadis internet sitemizde mevcut sevgili dostlar. Tekrarlayayım, çekilişe katılmayı unutmayın. Bu çekiliş bir dahaki pazartesiye kadar geçerli sevgili dostlar. Ne yapın? Bunları da kaçırmayın. Tabii bizim kendi yaptığımız çekilişler, ücretsiz airdrop ve whitelistleri de kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de tüm bildirim seçeneği işaretlemeniz lazım ki özellikle bu çekilişler ne yapıyor? Bazen bir günlük oluyor, bazen işte birkaç günlük oluyor. Bunları da kaçırmanızı istemeyiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, proje Chrono.tech adlı bir proje. Chrono.tech de okuyabilirsiniz artık nasıl okumak istiyorsanız. Proje Gate.io borsasından hem airdrop olarak hem ön satış olarak piyasaya çıkacak. Airdrop formumuz burada. Ön satış yerimiz de burası. Ben şöyle bir projeden yüzeysel bahsedeyim size. Ondan sonra önce airdrop'u anlatacağım. Daha sonra ön satışı anlatacağım sevgili dostlar. Şimdi Chrono.tech projesi blockchain teknolojisi üzerinde İK yani insan kaynakları sıkıntılarını çözen İK kaynakları için hazırlanmış bir proje sevgili dostlar. Blockchain teknolojisinin dünyanın neresinde olursa olsun herkesin erişebileceği yeni bir istihdam fırsatları dünyasının kilidini açmayı ve ödemelerin adil bir şekilde sağlamasını Yaptığımıza inanıyoruz demiş sevgili dostlar. Şimdi proje şu şekilde işliyor. Siz sisteme dahil oluyorsunuz. İşte online çalıştığınız zaman online çalışıyorsunuz. Artık biliyorsunuz pandemiyle birlikte herkes freelancer çalışıyor. Bu çalışmada ne yapıyorsunuz? İşte bu sistem size istihdam sağlıyor veya siz iş buluyorsunuz. Ödemeleri de Chrono.tech'in kendi kripto parasıyla ödüyorsunuz sevgili dostlar. Güzel bir proje. Yani blockchain üzerinde çalışan bir İK platformu gibi, insan kaynakları platformu gibi düşünebilirsiniz. Tabii yeni projenin her zaman yüksek risk içerdiğini unutmayalım sevgili dostlar. Evet, airdrop'a nasıl katılacağız? Airdrop linkine tıklıyoruz arkadaşlar. Airdrop linkine tıklıyoruz. Bu sayfaya ulaşıyoruz. Ama Gate.io borsasından önce üyelik lazım. Gate.io borsasına üye değilseniz videonun altına linki bırakacağım. O linke tıklayıp komisyon indirimli Gate.io borsasına üye olabilirsiniz. Yine Gate.io borsasına hesap açma, para gönderme benzeri işlemleri de burada ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi gelelim airdrop formumuza. Standart görevler var. 50 tane kazanan olacakmış. 5 dolar ödül kazanacakmış sevgili dostlar. 5 dolar güzel para. GT UID ID'mizi istiyor. GT UID ID'mizi şurada adamcının yanındaki yerden bulabiliyoruz. Şunu şöyle kopyala diyoruz, aşağı doğru İniyoruz sevgili dostlar. Yapıştır diyoruz. Save diyoruz. Burada retweet hizmeti var. Retweet yapacağız. Şöyle retweet diyeceğiz. Şöyle retweet dedik. Continue diyoruz. GTO'nun kanalı var. Ona dahil olacağız. Kullanıcı ismimizi soruyor. Continue diyoruz. GTO'nun İngiliz kanalı var. İngiliz kanalına dahil olun diyor. Onu da continue yapıyoruz. Evet, burada Gate.io borsasının startup sayfasını ziyaret et diyor. Onu ziyaret ediyoruz. Hibo Global'ın Twitter adresi, LinkedIn adresleri, Discord kanalına dahil olun diyor. Biz Discord kanalına daha önce dahil olduğumuz için hızlı hızlı geçiyorum. Bunları siz dahil olun. Ve KYC doğrulaması istiyor. Mutlaka KYC doğrulamanızı da yapın. O dediğim videoda mevcut sevgili dostlar. KYC nasıl yapılır? O dediğimiz videoda mevcut. Şimdi ön satışa geçeceğiz. Ön satışın satış fiyatına bakalım. Bize tanesini 159.63 dolardan satacak. Hay maşallah. 710.112 tane neyi varmış? Toplam arzı varmış. 940 adette satılacakmış sevgili dostlar. Burada en az 20 dolarla alım yapabiliyormuş. Evet, yani bir tane almanıza gerek yok arkadaşlar. En az 20 dolarlık yatırım yaparak 0.12 Time Chrono coin'i alabiliyorsunuz. Kısaltılması Time Coin'i. Yani illa bir tane almanıza gerek yok. Şimdi nasıl yapacağız? İşte Gate.io borsasına üye olacağız ve oturum açacağız. KYC doğrulamayı mutlaka yapacağız ve spot cüzdanımıza para atmamız lazım. Bunu sistem onay kodu yapmaz diyor. O da ne diyor? En az 20 dolarlık para atmamız lazım. Sözleşme var. Standart sözleşme. Bunu kabul ediyoruz.
Evet, sözleşmeyi de kabul ettik. Ne yapmamız lazım? Bir seçenek daha var. O da evet, VIP 1 olmamız lazım bir de arkadaşlar. VIP 1 olmak için belli şartlar var. Onları istiyorsanız okuyalım. Şimdi Gate.io borsasında belli VIP şartları var. Bize VIP 1 yetiyor. VIP 1 için 3 tane farklı seçenek var. Üçünden biri olsanız kafi. 30 gün içinde toplam alım satım hacminizin 1.5 BTC'ye eşdeğer kripto para olması lazım ve spot cüzdanınızda 20 GT token bulunması lazım sevgili dostlar. Veya spot cüzdanınızda 100 GT token bulundurarak da VIP 1 olabilirsiniz veya toplam cüzdan değerlerinizin 0.05 BTC, o da ortalama olarak 2000 dolara denk geliyor. Olması yeterli sevgili dostlar. VIP 1 olduğunuzda da şöyle isminizin yanında VIP seviyeniz yazıyor. VIP olduktan sonra ne yapabiliyorsunuz? Artık işlemler tamamen hazır oluyor sevgili dostlar. Bu sayaç bittikten sonra tekrar yeni bir sayaç başlayacak ve bu ekran yeşillenecek sevgili dostlar. Şu şekilde lut gibi şöyle yeşillenecek. Siz yine buradan emir ver diyeceksiniz. Kopya miktarını gireceksiniz 1, 2, 3 diye. Kopya miktarı nedir? Ona da bahsedeyim. Bir kopya siparişi verirseniz 20 dolar ödersiniz. Karşılığında da bu kadar token sağlarsınız sevgili dostlar. Ama işte 10 tane kopya siparişi verdiniz, 10 tane gelecek diye bir kural yok. Çekilişte size kaç tane çıkarsa spot cüzdanınız ona eşdeğer USD'yi kesecek. Karşılığında da Chrono.tech tokenlarından verecek sevgili dostlar. Başka anlatacağım bir şey yok. Dediğim gibi detayları videonun linklerinde görebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında yazabilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.